Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, Nisan 2025 sizin için içsel bir temizlik, finansal farkındalık ve duygusal netleşme ayı olacak. Geçtiğimiz ayın karmaşası sonrası şimdi hem zihinsel hem de duygusal olarak toparlanma, kontrolü yeniden eline alma zamanı. Özellikle para, ilişkiler ve ruhsal bağlar konusunda yepyeni bir farkındalık kazanıyorsunuz. 13 Nisan'da Merkür'ün ileri hareketine geçmesiyle birlikte zihninizdeki karışıklıkları yavaş yavaş ortadan kaldırıyorsunuz. Özellikle ikili ilişkiler, anlaşmalar ve geçmişten gelen konuşmalar artık netlik kazanacak. 16 Nisan'da da Merkür Koç burcuna geçmesiyle birlikte sizi maddi ve duygusal alanlarda derin düşünmeye teşvik eden bir zaman dilimi olacak. Ortak kaynaklar, borçlar, miras, vergi ya da duygusal bağlılıklar bu dönemde neye gerçekten yatırım yaptığınızı sorgulatacak size. Finansal açıdan gözünüzü açmanız gerekiyor. Mars'ın 18 Nisan'da Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte Başak Burçları olarak sizi biraz içe dönmeye teşvik edebilir. Enerjiniz dışa değil de içe akabilir. Bu dönemde biraz yalnız kalmak, dinlenme ve ruhunuzu dinlendirme, dinleme isteği artabilir. Ama dikkat edin, 21-23 Nisan'da Güneş, Mars, Plüton etkileşimi var. Kontrol kaybı yaşanabilir, finansal durumlara veya içsel huzursuzluklara işaret ediyor. Harcamalarınıza ve güvensizlik krizlerine dikkat etmeniz gerekiyor bu tarihlerde. 27 Nisan'daki Boğa yeni ayı ile birlikte tam da ihtiyacınız olan ruhsal tazelenmeyi getiriyor size bu yeni ay. Yeni bir eğitim, seyahat planı ya da spiritüel pratikle bakış açınızı genişletebilirsiniz. Uzun vadeli planlarınızın da temelini atmak için harika bir zaman. Peki aşk ilişkilerinize bakacak olursak, tutkulu, evet, tutkular derinleşiyor. 30 Nisan'da Venüs'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte ilişkilerinizde duygusal yakınlık, bağlılık ve derinlik arayışı artabilir. Sığ, yüzeysel ya da belirsiz ilişkilerden sıkılabilirsiniz. Bağ kurmak ya da kopmak. Her iki olasılık da mümkün ama karar sizin ve karar net olacak. Venüs'ün Satürn kavuşumu 7-25 Nisan arası sizi yeni sorumluluk almaya ya da bazı duvarları kaldırmaya çağırıyor. Özellikle eş veya partnerle maddi ya da duygusal konularda ciddi adımlar atabilirsiniz.
Dolunayın etkisi maddi dönüşüm ve değer bilinci getirecek size. Kazançlar, özdeğer ve kişisel finans konularınız aydınlanıyor. Neye para harcayacağınızı, neyi hak ettiğinizi, neyin artık yük olduğunu net görebileceksiniz. Harcamalarınızı düzene sokmak ya da özgüven konusunda da bir içsel dönüşüm yaşamak için mükemmel bir zaman. Evet sevgili Başaklar, bu ay derinleşerek sadeleşiyorsunuz. Sezgilerinizle de güçleniyorsunuz. İçsel gücünüzü fark etme ve hayatınızda derin bir dönüşüm başlatma zamanı sizin için. Sizin doğanıza uygun olan planlama, netlik ve sadelikle yeni temeller atabilirsiniz Nisan ayında sevgili Başaklar. Yeni hedefler belirleyin, uzun vadeli vizyon geliştirmek için yeni ayı değerlendirebilirsiniz. İçsel huzur ve yalnızlıktan korkma, ruhunuzu dinlendirmek sizi yeniden yapılandıracaktır. İlişkilerde yüzeyde kalma, duygular derinleşiyor ve netlik arıyorsunuz. Ortak paralar ve borç konularında da dikkatli olun. Gereksiz risklerden kaçının. Merkür ve Venüs retrolarının sona ermesiyle birlikte de sevgili Başaklar, toksik, zorlayıcı ve baskı altında hissettiren ilişkilere olan bakış açınız da değişecek. Bunların neden oluştuğunu daha iyi görüp anladığınız bir retro döneminin ardından yeni kararlarla hayatınıza devam edeceksiniz. Düzen yakalamak, devamlılık sağlamak, herkesin açık ve net olduğu ilişkilere çekilebilirsiniz. Bu yöndeki beklentileriniz, çabalarınız karşılık bulacaktır. Ticari faaliyetleri resmiyete kavuşturabilir, görüşmelerinizi hızlandırabilir, imza ve yazışmaları da gündeminizde getirebilirsiniz. Görev tanımınız, iş koşullarınız, gelirlerinizle ilgili değişimlere açık olmalısınız. Sevgili Başaklar, sizi tüketen ve mutlu olmadığınız ilişkilerin sonuna geliyorsunuz. Aynı zamanda bu dönemin içinde çalışmak, düzene geçmek, planlar yapmak ve eksiklerinizi tamamlamak, kendinize bir hobi edinmek de sizin ilacınız olacak. Duygusal dünyanızda dengeleri istediğiniz gibi kuracaksınız. Çözülmesini beklediğiniz hukuki bir konunuz varsa olumlu gelişmeler olabilir. Ortaklı bir iş yapmayı düşünüyorsanız uygun bir dönemdesiniz. Eğer evliyseniz romantik günlerden geçeceğinizi söyleyebilirim. Hali hazırda bir ortaklığınız varsa veya evliyseniz partnerinizden destek göreceğiniz bir dönemdesiniz sevgili Başaklar. Uzun süredir beklediğiniz bir yerden para bekliyorsanız elinize geçebilir. Kendinizi maddi olarak güvende hissetmek isteyeceksiniz. Bu da çok doğal. Bazı Başak Burçları para kazandıracak iş imkanları bulurken bazıları ise para konularında sıkıntılı zamanlar geçirebilir. Size yapılacak olan ödemelerde gecikmeler gündeme gelebilir. Özellikle freelance çalışıyorsanız ödemenizi almakta veya maaş zamanınız biraz gecikebilir. Size yeni iş teklifleri de sunulabilir. Fakat koşulları iyileştirebilir olması için gücünüzü ortaya koymanız gerekiyor. Ay sonunda ise yeni ayında etkisiyle eğitim hayatınız, hayat felsefeniz, hobileriniz üzerinde de etkili günler geliyor. Yeni ay etkili olacak. Yurt dışı projeleriniz hakkında yepyeni kararlar alıp değişim yaşayacağınız bir döneme adım atıyorsunuz. Aile ve ev konularınız vaktinizi alabilir. Evinizde değişiklikler yapmayı planlayabilirsiniz. Artık hayata pozitif açıdan bakmayı görmeniz gerekiyor. Sevgili Başaklar, aslında sizlerin değiştirmesi gereken tek şey olumsuz düşüncelerden kurtulmak olmalıdır. Evet, neşeli, keyifli, güzel bir Nisan ayı geçirmenizi diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.